alemin. <laughs> ve salatü ala Muhammed ve ala ve Kardeşlerim, o gözümün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen, ve ma illa olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayak bastığı yerdir. Burası cirana. Biliyorsunuz Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam 12 bin kişiyle Mekke'yi fethettikten sonra düzeni sağlamak için bir müddet Mekke'de durdu. Dur, dur. Efendimiz Sallallahu Aleyhi Vesselam. Dur, dur, dur. Bunu fırsat bilen Havazin ve Sakif kabileleri dediler ki ya Muhammed Mekke'de 2000 kişi azdır. Çünkü bütün ordu Medine'ye gitti. Madem ki o bizi buradan çıkardıysa biz de onu mutlaka buradan çıkaracağız. Ve Mekke'ye saldırmaya karar verdiler. Para topladılar. Mal, mülk çünkü lazım. Para toplarken Allah Tebarihü ve Teala ayeti indirdi. Hangi ayet? <تصفيق> آيات <تصفيق> بسم الله الرحمن الرحيم إن <applause> الذين <applause> <applause> إن الذين كفروا ينفقون أموالهم إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيلهم yeah! yeah. mallar topluyorlar. Yani müminleri hak yoldan alıkoymak için topluyorlar. Toplasınlar bakalım, infak etsinler bakalım. Ama o infak ettikleri mallar سَوْفَ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً وَنَدَامَةً يَوْمَ الْقِيَامَةً O acıklı, alçaltıcı, zillet verici bir azaba dönüşecek diyor Allah Tebareke ve Teala ayeti indirdi. Bu arada Müşrikler, Allahu Ekber, Ebu Sufya'nın bütün mallarını, hatta o sekaif ve havazi kabilelerin önde gelenlerin bütün mallarını el aldılar. Yani ipotek altına aldılar. Ambargo koydu dediler ki bütün bunların karşılığını iki mislini size vereceğiz. Çünkü Abu Bekir'i çarşı pazarında satacağız. Ali'yi satacağız. Osman'ı satacağız. Bunlardan çok para elde edeceğiz diyorlar ki ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haberi oldu. Hemen Medine'ye haber saldı ve Medine'den 10 e, bin kişilik orduyla harekete geçtiler. Harekete geçince ashab-ı kiram orada gururlandılar. İlk savaşta hüney Savaşı İslam ordusu üstün idi sayı olarak. Dediler ki bizi kimse yenemez. Gururlandılar. Nasrun min Allah. Zaferin Allah'tan geldiğini unuttular. Ama ne oldu sonra? Allahu Ekber. Gururlandıklarından dolayı burada hezimete uğradılar. işte müşrikler ben internette baktım. Öneğin Vadisi 15 kilometre bundan uzaklıkta. Ya sağda ya solda bilmiyorum. Keşke bir vasıf orup <laughs> oraya gidip de görsek. İşte müşrikler o vadide sağda ve solda pusu kurdular. Müminler oraya geldikleri zaman pusu düşürecekler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 2000 kişiyle ordunun başına geçti. Ve nereye geldi? Öneğin Savaşı'nda. Hüneyn Vadisi'nde. Tabii ki bu arada müşrikler inekleriyle, köpekleriyle, evet bütün hayvanlarıyla, öküzleriyle, koyunlarıyla gelmişler. Kör bir savaşı getirmişler. O kör savaşı diyor ki, ya bu öküz sesi, me me böyle bunlar ne ya? Dediler ki biz bütün mallarımızla geldik, bugün Mekke'ye gireceğiz. Dedi ki onlara, siz yanlış yaptınız. Ya siz esir düşerseniz ne olacak? Hanımlarınız, hayvanlarınız, mallarınız, mülkleriniz Muhammed'e kalimet olur. Dediler ki, bebek mah adam, sen Kışlandıkça diyorsun. Hayır. Bugün mutlaka Mekke'ye gireceğiz. Hedef bu. Mekke'ye gireceklerdir. İşte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hareketi, ha harekete geçti. Onlar vadinin sağ ve sol tarafına pusu kurmuşlar. Ne yaptılar müminler? Gururlandılar ya. Bizi kimse yaramaz diyorlardı. Tam vadiye girince oklar yağmur gibi gelmeye başladı. Sağdan soldan şehit verdiler. Ömer kaçıyor. Osman kaçıyor. Ashabı kiram kaçıyor. Allah'a baktılar. Çünkü Yani zaferin Allah'tan geldiği unuttular. Abbas radıyallahu anh taşın üzeri çıktı. Ey ashab-ı kiram, ey biat ederler neredesiniz? Allah Resulü buradadır. Ama Allah Resulü kaçmıyordu. Atın üzerinde ana Muhammed bin Abdullah, Abdullah oğlu Muhammed diyordu. İlerliyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir rivayete göre Allah onlara melek gönderdi. Melek yardımıyla o savaşı yani galip gelirler savaştan ve bütün birçok galimetleri getirip işte bu caminin olduğu yerde çek şu camiyi Abdullah şu caminin bulunduğu yerde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem galimeti topladı. Hazreti Abbas da anh çağırdığı zaman bütün müminler topladı ve tabii ki melekler yoluyla bir göre Allah tebari çağırtığına zafer onlara nasip Garimetler buraya geldi. Şimdi taksiman zamanı geldi. Bazı Mekke'de bulunan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber gelenler acaba Allah Resulü garimetlerden biraz daha bize fazla verir mi? Düşüncesiyle fazla mal getirmiş. Efendimiz bunu biliyor. Garimetleri taksim ederken Mekkelilere biraz daha verdi. Medine'ler bazı münafıklar dediler ki bak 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 şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem garibetleri Mekke'li kardeşlerine akrabaya dağıtacak biz de ellerimizi kullarını sallaya sallaya gideceğiz. Allahu Ekber. Resul, peygamber. Eğer peygamber adil olmayacaksa kim olacak? Hemen onları topladı. Ey Mekkeliler siz şöyle. Ey Medine'ler siz şöyle. Biliyorum. Ben Medine'ye geldiğim zaman siz de dediniz ki نَحْنُ الَّذ۪ي بَا يَعْنَى مُحَمَّدًا عَلَى الْجِهَادِ مَا حَيَيْنَا Üzülme ya Muhammed! Mekke seni taşladı ama biz sana söz veriyoruz. Malımızla, canımızla seni koruyacağız dediniz. Evet beni korudunuz. Ama bazı sebeplerden dolayı biliyorum. Mekke'li kardeşlerinize sizden ganimetten daha fazla verdim. İstemez misiniz? Onlar ganimeti alsınlar ben de sizinle geleyim. Dediler ki ya Resulallah sen bizimle beraber mi geleceksin? Evet dedi. O zaman dediler ki galimetleri kardeşlerin hepsini asınlar siz bize yetersiniz ya Resulallah dedi. Ve bu şekilde adil bir şekilde onların rızasını alarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce indi. Düzeni sağladı ve birkaç gün sonra Medine'ye hareket etti. İşte burası cirali ve burada Allah Resulü aleyhisselatü vesselam bir rivayete göre ihrama girmiş ve buradan İmre'ye niyet etme. Şimdi biz burada aynı şekilde Efendimiz nasıl burada ihrama girmişse biz de girdik, niyetimizi yapacağız ve Kabe'ye inşallah gidiyoruz. Niyetimizi yapalım ve Allah'ın izniyle inşallah otobüslere gidelim. Allah